Herkese merhabalar, ben Yiğit. Hacettepe Üniversitesi Hidrojeoloji Mühendisliğinde okuyorum. Bu yıl birinci sınıfı bitirdim. Bugünkü konuşmam birazcık daha sohbet havasında geçmesini istiyorum. Sizlere birinci sınıf hakkında bilgi vermek istiyorum. Biraz daha derslerden bahsetmek istiyorum. Birinci sınıfın ilk döneminde normal temel dersler olan matematik, fizik ve kimya 1 derslerini aldım. Bu aynı şekilde ikinci dönemde de devam etti. Matematik, fizik ve kimya 2 olarak devam etti. Ancak normal liseden farklı olarak bizim bölüm derslerimiz de vardı. Bölüm derslerinden beni gerçekten çok etkileyen ve bölüme daha da fazla bağlanmamı sağlayan bir ders oldu. O da hidrojeolojiye giriş dersi. Bu derste ben gerçekten bölümümün ne olduğunu anladım. Bölüme daha da fazla ısındım. Bölümden mezun olan, jeoloji ve hidrojeoloji bölümünden mezun olan insanlarla tanışma fırsatı buldum. Onların bilgilerini aldım. Onlardan çok şey öğrendim. Onlarla fikir alışverişinde bulundum. Ve mezun olduktan sonra nerelerde, nasıl, ne şekilde çalışabileceğimi anladım. Gerçekten bu dersin bana çok fazla katkısı oldu. Umarım sizler de benim yaşadığım duyguları aynı şekilde yaşayabilirsiniz. Sizleri de aramızda görmekten çok mutlu oluruz. Teşekkür ederim.